Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Goat Simulator'a kaldığımız yerden devam ediyorum. Gördüğünüz gibi ben sizin için Poseidon'a kastım ve 40K biriktirdim. 15 level yaptım. Gördüğünüz gibi. Ve 40K'ya da neydi? Shop'tan yeni bir tane God alacağız. God, Artemis, Ares, Helios, bir de Hades var. Ben en çok Ares var, Artemis. Ben Hades'i en çok merak etmişimdir. O yüzden Hades'i sizler için alıyorum. Aldım gitti. Bu arada bakın, hepsi sizler için. Hades'e özel bir pet var mı? Yok. Gençler bir saniye.
Evet gençler, geldim. En son Hades'i seçmiştik. Hades'in kendine özel bir peti olmaması kötüymüş ya. Dur oraya değil, ilk bölüme gideyim de biraz kasmam kolay olsun. Çünkü 20-20 vuruyorum oradaki ikinci yere videoda mı geçmiştim? Yok, videoda geçmemiştim. Özelliği ilk böyle alan vuruyordur, evet, ne? İlkten ne? He, bir saniye bak, alttaki levelim 15 olmasına bakmayın. Öyle değil. Bug'da olduğu için diğer neydi? Poseidon veya Zeus 15 level olduğu için. Bir tane damage verme görevim de var. Ama biraz fazla. Hemen şunları da vuralım. Bir dahaki videoya da neyi seçeriz? O ha, iki tane neydi? Şeytan kafası atıyor Hades. İyi ki çantalarımız falan duruyormuş ya. O iyi.
65 65 vuruyorum. Bir saniye ben ikinci bölgeye gideyim. Orada daha kolay kasarım en azından ama. Yani her seferinde yani bir tane şundan kestim mi 550 veriyor yani. 550 XP veriyor. Şundan bir tane kesersem 550 XP de 800 canı var. O biraz sıkıntı. Bir şey diyeceğim. Şu mumyalar 12 level. Şu taşlar 18 level ama mumyalar daha tehlikeli. Şey var, adam 32 level mi? Hades diyorum ya. Artemis. Artemis 32 levelmiş. Hop direkt 5 level. Hop şunları da keselim. Araya atalım hem piramit hem de şu canı gitsin. Videonun sonunda da Poseidon'un ikinci saldırısını göstereceğim. Ya benim alacaklarımı aldı ya. Yine üstüme geldi. Az kalsın ölüyordum ha. Ben yıkalım. Ya! Artemis ya. Her şeyi yaktı ya. Dur leaderboard'da bir tane. Lan leaderboard yokmuş oyunda. <laughs> Gençler ben başka bir server bulup geleyim. Gençler daha az kişilik bir server buldum. Normalde oyun her gün günlük ödül veriyor da bu sefer vermedi. Say what? Abi ben nasıl geri ateş edebiliyorum? Ha, petlerden oraya petleri ateş ediyormuşum. Arkadaşlar yorumlara yazın. En sevdiğiniz tanrı hangisi? Bunların arasında. Hades mi, Zeus mu, Poseidon mu, Helios mu, Artemis mi, Ares mi? Ares galiba.
Evet, 6 level olmamıza çok az kaldı. Şimdi bir anda önüme yaratık çıkıyormuş. Ona da vuruyormuşum. Evet, 6 level olduk. İkinci bölgede çok kolay bir şekilde para diyorum ya. Level kasabiliyoruz. Evet, şöyle kıralım bunu da. Hangi oyunları istiyorsunuz onu yorumlara yazmayı unutmayın. Görev çok az kaldı. 7 levelde olacağım. 7 level oldum. Görevim çok az kaldı. 8, tamam, bunu da yıktıktan sonra görevim tamamlanıyor. Görevim diyemedim. Görevimiz tamamlanıyor. Oyunda bir tane Zeus, bir tane Poseidon, bir tane de Hades var. <gasps> Yanlışlıkla <laughs> vurdum şeye, o taşa. Ben görevimizi satalım. The First Arena neydi? Neydi lan onun adı? İşte 8 tane yapı kırmamızı veya canavar öldürmemizi istiyor. Gençler şarjım bitiyordu, o yüzden şarja takmak zorunda kaldım. Evet, düşündüğüm gibiymiş. Düşündüğüm gibiymiş. Ben şunu da kıralım. Ondan sonra 8 level olacağız. Ha, olmadı. <laughs> Bir şey diyeceğim. Şu an Zeus veya Poseidon olsa hepsine tek atarım ben. Join de bu ne? Bu ne join diyorum ben. Ah, 3 kişi istiyormuş.
Hemen şöyle yapalım. Kıralım bunu da. 8 level olduk gördüğünüz gibi. Allah. Şöyle toplu toplu. Ah. Hemen şöyle kıralım bunu da. Ya sıkıldım ya. Kır kır bitmedi. <laughs> Yanlışlıkla mumyaya vurdum. Mumya 2000 vuruyor ya. O çok kötü. O piramidi vuracağım, öldüreceğim ben. Vuracağım. Pardon. Yok edeceğim abi. Öldüreceğim anlamında değildim. Mumya yok ki. Birazdan Poseidon'a geçeceğim. Ama öncelikle bir Hades'i 10 level yapalım. Bir 10 level olunca diğer özelliğine baktım. Şunu da kıralım. Şunu da kıralım. Ya petler yüzünden başka yere atıyorum ben ya. Dur. Nerede lan şu şeyi? Buldum. 1000 para verdi. 3000 damage.
Ne? Adam Poseidon'u 92 level yapmış. Ben daha Poseidon'u 15 level yapamadım. Pardon, 15 level yaptım. Adam da bütün özellikleri açık ya. Poseidon'un. Ne ara 5 kişi oldu, Allah Allah. Hayır. <laughs> Son anda şey yaptım. Şu golemleri ben öldürebiliyorum da. Ay, Driller golemi. Keşke şeyi de bir şey diyeceğim. Geçenlerde neydi bir tane neydi ilk videoda kodu olduğunu söyledim de kodun yerini bulanlar yazmıştır. Ben kodun yerini bulamadım. Kod yazılma yerini bulamadım ben. Lan ucu ucuna kaldı ya. Hadi. Lan. Ve gördüğünüz gibi 10 level oldum. Ve ikinci saldırımızı deniyoruz. Ne kadar vuruyor ki? Dur, göremedim ne kadar vurduğunu. Abi ne kadar vuruyor? 500 mü? Neyse gençler, bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Bye.